Bu da olmaz. Hadi ya. Oy, dönüyor. Deseni güzel. Bak ya, inatla bundan veriyor abi. Oy! Deseni de çıkarttım. Çok güzel oldu. Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı serimizle devam ediyoruz. Yeniden bir takipçimin hesabına girdim ve hemen şöyle sandıklarına gidip bakacak olursak bu kardeşimiz bize otuz beş adet premium sandık biriktirmiş, otuz altı adet malzeme sandığı biriktirmiş. Malzeme sandıkları biraz az kalmış ama neyse dedim ama sizlere sesleniyorum. Malzeme sandığından da en azından şöyle elli altmış tane biriktirin arkadaşlar. Ne kadar çok sandık olursa, hatta daha fazlası da olursa o kadar güzel videolar çıkıyor. Hemen şöyle aşağıya doğru indiğimizde yüz on iki adet de klasik sandığı var. Umarım bu sandıklardan güzel eşyalar çıkartabiliriz ve bu emeklerinin karşılığı olarak da bu kardeşimize altı yüz altmış U C yükleyeceğim. Kendisi Royal Pass'ini açmış. U C'lere hiçbir şekilde ellemeyeceğim bu yüzden de arkadaşlar. beş yüz otuz beş U C'si var. Üzerine bir altı yüz altmış U C de biz ekleyeceğiz. Eğer sizin de biriktirmiş olduğunuz klasik sandıktan yüz ve üzeri, yanında premium sandıktan otuz ve üzeri ve gene yanında malzeme sandığından elli, altmış veya üzeri bir sandığınız varsa bana Instagram üzerinden D M atarak ulaşabilirsiniz. Sizin de sandıklarınızı açıp emeğinizin karşılığı olarak altı yüz altmış U C yükleyebilirim. Şu anda bu videoyu izleyen kardeşim, evet sen, eğer içeriklerim, bu tür açılım videoları vesaire hoşuna giderse ve hala kanalımıza abone değilsen abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı, videoya bir like atıp yorum bırakmayı unutma. Bunları yapmak tamamen ücretsiz. Bunları yaparak bana destek olabilirsin ve videolarımdan da haberdar olmak için dediğim gibi bildirimleri tüm olarak açmayı unutma. Daha fazla uzatmadan hemen U C'sini yükleyelim bu kardeşimizin ve açılımımıza geçelim. Evet dostlarım, gördüğünüz üzere altı yüz altmış U C'sini yükledim. Kendisinde olan U C miktarıyla birlikte bin yüz doksan beş U C'si oldu. Hemen uzatmadan şöyle malzeme sandıklarından başlayacağız. Bu arada malzeme sandığı da yenilendi arkadaşlar içeriği. Şöyle iki tane destansı kıyafetimiz var. Yani şunu destansı kıyafet yapmışlar da pek de hoş durmuyor. Yani şu eh işte emojisi de var. Güzelmiş bu. Eğer bunu çıkartırsak efsane olur. Baya baya güzel olur da yani çok zor ihtimal. Şurada bir tane kar doksan sekiz desenimiz var. Gene hoşuma gidenlerden bir diğeri de bu. Şöyle kask deseni de çıkartırsak hiç fena olmaz. Bomba deseni de e işte yani iyiymiş. Hemen şöyle altı taneyi önden tekli bir şekilde yollayacağım. Ekran niye kara? Bir saniye arkadaşlar, ayarları bir değiştirmem lazım.
A few moments later.
Evet, ekran ayarlarını otomatiğe aldım arkadaşlar. Umarım böyle bir sorun yoktur. Sorunumuz giderilmiştir. Şöyle bir tane askeri sandık açayım bir bakayım. Evet tamam, düzelmiş. Şu anda gözüküyor. Orada bir siyah ekran olarak gösterdi. Yani bu görseli göstermedi. O yüzden onu bir düzeltmek için çıkıp tekrardan giriş yaptım. Hemen şöyle malzeme sandıklardan devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle beş tane daha tekli yapıştıracaktık. Geçli açacağım tabii ki bunları. Şöyle şuradan geçi yapıştırdım. Ah be, şundan Kalıcı vereydin ya. Neyse. Bakalım kalıcı bir şey çıkartabilecek miyiz? Bak. Gelene bak bak bak. Bizi heyecanlandırıyor. Bak bak bak. Gelenlere bak bak bak.
Bak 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 bak. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun?
Sanki gelecek. Bak tava deseni üstüne bak. Son bir tane daha. Heh, gümüş parçacık. Tamam. Şöyle bir tane onlu yapıştıralım. Onludan geliyor mu? Kalıcı bir şey gelmiyor. Hadi ya, kalıcı bir şey ver. Vermedi gene. Son onlumuz. Verdim mi? Aga be, şunu kalıcı olarak vereydin ya. Çok zor ihtimal, tamam. Ama yani. Neyse. Buradan kalıcı bir şey alamadık arkadaşlar. Aman şuna basarsak U C'yi harcarız, basmayalım. Şöyle bir çıkalım, şuradan bir tane garantimizi alalım. Garantiden ne veriyorsun bize? Paraşüt deseni verdi. Neyse. Hemen şöyle klasik sandıklara dönüyorum arkadaşlar. Klasik sandıklara dönmeden önce bir tane askeri sandıktan açıp geçi kaldıralım. Yeterli B P yok diyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane geçli klasik sandık açacağız herhalde. Aynen, şöyle tekliden açalım, bir şey olmaz. Şuradan da geçi kaldıralım. Tamam, bir tane daha açalım. Haydi bakalım şöyle. Ee, klasik sandık yüzümüzü güldürse çok güzel olur. Bir buz diyarını bekliyoruz. Haydi bakalım, buz diyarı geliyor mu yoksa? Hop. Ah, geçe tıklayamadım. Ah, şimdi tıkladım. Grafiti olmaz. Bu da olmaz. Hadi ya. Oy. Elfalı A V M deseni çıktı. Çok güzel oldu. Çok güzel başladı klasik sandıkta onlarda. Çok güzel. İnşallah devamı da gelir. Bir onlu daha yapıştırıyorum. Haydi bismillah. Hadi gelsin. Hop, geçe tıkladık. Hadi paraşüt deseni. Bornoz olmaz. U M P deseni. Yani bir set aldık. Sonda ne veriyorsun bize? Ya bu ayakkabıyı verip durma bak. Yapıştırdım bir tane daha onlu. Hadi. Geçe de tıkladım. Hadi ver bize. Bak ya, inatla bundan veriyor abi. Oy! Victorian kadın Uaz desenini de çıkarttık. Çok güzel oldu. İnatla bundan veriyor derken Uaz desenini aldık. Çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi. Klasik sandıktan bayağı iyi gidiyoruz. Bir tane daha yapıştırdım onluyu. Haydi. Maske olmaz. Bir set aldık. Doktor kıyafeti aldık. Bir boy dönüyor. Ne oluyor? Eğer şunlar da dönmeye devam etseydi yuh derdim. Neyse. Bir tane daha onlu. Hadi bakalım. Geçe tıkladım tekrardan. Bir set daha aldık. Diğerleri var mıydı yok muydu bakmadım bir öncekinde. Buggy deseni güzel. Bunlara bakacağım ama var mı yok mu diye.
A V M deseniyle U A Z desenini çıkarttık, çok iyi. Bak buggy deseni, aynı buggy desenini bak daha öncesinde yokmuş da iki tane üst üste aynı buggy desenini çıkarttık. Aynı şeyleri verip duruyor. Bunlardan varmış zaten. Son bir tane daha şöyle yapıştıralım. Ondan sonra biraz premium sandıktan açacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Geçe tıkladım yeniden. Pek bir şey vermeyecek gibi duruyor ki öyle de oldu. Premium sandığa döndüm. otuz beş tane vardı. Bir beş taneyi önden yollayacağım arkadaşlar şöyle. Haydi bakalım. Şöyle geçe de tıkladım. Yok. Aslında normalde bırakıyorum böyle otuz tane açıp gerisini bırakıyorum diyecektim ama buradan da geleceğin öncüsü kaskını aldık. Garanti dışından çıkması güzel. Tamam. Garantiden çıksaydı kötü olurdu. Yani garantilerden çıkmasın bu tür şeyler. Onu istemiyorum. Ona da bir de anahtarlık var. Garantiden o da gelmesin. Onu da istemiyorum yani. Şöyle son bir tane daha açalım. Hadi bakalım. Aga be, dönünce bir heyecanlandım. Gene grafitiyi attı. Ha ne diyordum? Normalde otuz tane açıp gerisini bırakıyorum sandıkların. Premium sandıkta ama çok fazla da biriktirmemiş. Yani malzeme sandığından da biriktirmediği için bu beş taneyi de açalım dedik. Saç geldi, tamam. Anahtarlık gelmesinden en azından iyidir. Zaten genellikle ilk garantide ya bu saçı veriyor ya da anahtarlığı veriyor. Bu içerikte, premium sandık içeriğinde arkadaşlar. Şöyle yani ya şu saçı veriyor ya da şuradaki anahtarlığı veriyor. Haydi. Bu garantiden anahtarlık verme ama gözünü seveyim. Bir motor deseni güzel olur. A K M deseni güzel olur. Garanti dışında çıkarsa güzel olur. Şuradan garanti gelecek. Çanta deseni geldi. Gayet güzel oldu. Ki burada en güzel efsanevi desenlerden birisi de çanta deseni. Güzel oldu bunun çıkması da. Son garantimizden ne vereceksin bize? Motor desenini verebilirsin. A K M desenini verebilirsin. Hadi bakalım. Garantimiz dönüyor. Motor deseni güzel. Üçlü motor ama gene de güzel. Çok iyi. Tamam. Sandıklarımızı bitirdik arkadaşlar. Premium sandıklarımızı bitirdik. otuz dokuz level olduk Royal Pass'te de. Hemen klasik sandığımıza geri dönüyoruz ve onluyu yapıştırdım. Hadi. Geçe de bastım. Ver şuradan bize güzel eşyalar daha vermeye devam et. Uaz deseni çok güzel oldu. Ondan sonra Elfalı A V M deseni çok güzel oldu ama devamı gelsin. Bir de bize buz diyarı ver. Bırakalım gidelim burada. Yani buz diyarı çıkarsa video biter diyorum bak. Buz diyarı çıktığı anda videoyu keserim. Hadi. Süresi ne olursa olsun. Umrumda değil. Buz diyarı çıktığı anda bırakıp gideceğim.
Ama gelmeyecek ki. Yok ya, çok zor. Kendimize çıkarttık yani, hiç beklemediğimiz anda çıktı ama her zaman da çıkmıyor. Her zaman şans yaver gitmiyor ama gene de bayağı şanslıydık. Yani o Uaz desenini zaten birçok kişi böyle ilk geldiği zamanlarda çok istiyordu. Ki bu kardeşimizi de çıkarttık yani. Hala da güzel bir desen. Son onlumuzu da yapıştıracağız burada. Haydi bismillah. Son onlu genellikle yüz güldürmüyor ama bu sefer yüz güldür ya. Bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Bıktık ya. Bıktık ya.
Hakikaten bıktık ya. Bu nedir ya? Son onlunun haline bak. Aha, başarımlardan da paraşüt deseni geldi. Dur bakayım başarımlardan. Aynen, paraşüt desenimizi de aldık. Royal Pass'i de kırk dört level'a kadar yükseltmişiz. Neredeyse fullleyecekmişiz. Bir altı level daha yükselseymiş. Yani şuradan da şöyle ödüllerimizi bir alalım. U C'leri seçip. Haydi bakalım. Tamam. Scarlet desenimizi aldık vesaire vesaire, tamamdır. Bu arada dostlarım sizlere güzel bir duyurum var. Bu sezonda biliyorsunuz ki sürümcü dansı alabiliyorduk dokuz yüz U C'yi açtığımızda ama birçok kardeşimiz üç yüz U C'yi açıp o sürümcü dansını alamamıştı. Ama bir sonraki sezonda sanırım gene gelecekmiş. Şuradan V tuşuna bastığımızda eğer dokuz yüz U C'yi açarsak en aşağıya gittiğimizde oradan emoji satın alabiliyoruz. Yani emoji alabiliyoruz bir tane. Oradan da sürümcü dansını seçebilirsiniz. Bir sonraki sezonda da haberiniz olsun. Yani duyumum o yönde arkadaşlar, yüzde yüz ihtimalle söylemiyorum ama büyük ihtimalle öyle olacak. Bir sonraki sezonda da o sürümcü dansını alabileceksiniz. Her neyse, bu kardeşimizin envanterine hemen girdiğimizde şöyle çıkan eşyalara bir bakalım. Şöyle bir bornoz desenimiz gelmiş. Bal, e, dalgıç setimiz gelmiş. Balkıç diyecektim az daha. Şöyle bir tane daha bornozumuz var. Şunu yani kalıcı olarak alsaydık iyi olurdu. Bu üzerinde dursun, bir heyecan yapsın kardeşimiz girdiğinde.
Okay.
Buradan da şöyle saç yapıştıralım, geçelim. Premium sandıktan gayet güzel bir çanta deseni çıkarttık. Onu da yapıştırdık arkadaşlar. Tabii ki elfalı A V M desenini de yapıştırmazsak olmaz. Bunun çıkması bayağı güzel oldu. Bu arada gözüme çarptı, bu kardeşimizin buz diyarı da varmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani güzel. Ama yükseltememiş henüz. İnşallah bir gün yükseltmeyi başarır. Araç desenlerine gittiğimizde hiçbir U A Z deseninin olmadığını görüyorum şöyle baktığımızda arkadaşlar. Şöyle U A Z desenini de yapıştırdık. Victorian kadın U A Z desenini. Üçlü motor desenini de yapıştırdık şöyle. Ve son olarak şu kısma girdiğimde kupon parçacıklarını birleştirmediğimi gördüm arkadaşlar. Unuttuğumu gördüm. Yani şuradan bir shop'a gidelim. Videoyu sonlandıracaktım tam. Onları görünce bir açılım yapmaya devam edelim dedim. Şuradan biraz daha parçacık alalım. Şundan da alalım.
Tamam. Şöyle gidelim bir birleştirelim o kuponları. Bunu birleştiremiyoruz ama neyse, şuradan üç tane daha klasik sandık alacağız. Ya şu teklilerden de acaba bir şey verir mi? Hayaller, hayatlar olacak az sonra büyük ihtimalle. Haydi bakalım, dur dur. Şurada bir de malzeme sandığımız vardı. Bir tane de malzeme sandığı açacağız. Tamam. Hayaller mi hayatlar mı diyerekten açıyorum. Haydi bakalım. Geçe de tıklayacağım az sonra. Hop. Tıkladım. Gümüş parçacık. Tamam. Hayaller mi hayatlar mı? Haydi bakalım. Hop. Evet. Yani hayatlar diye bize bas bas bağırıyor oyun bile. Bazen hayallerimiz gerçek oluyor ama genellikle hayat acı yanını gösteriyor bize. Haydi şu sonuncudan hayallerimizi gerçekleştirelim. Evet. Şu anda gerçekleştirdik. yirmi gümüş parçacıkla tüm hayallerimiz gerçek oldu. Evet, bir açılımımızın sonuna daha geldik dostlarım. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Have you ever played with a queen? Not till you met me.